Spek olayını biraz geliştirdik. Taşaklı hale getirdik.
<laughs>
Dur bakayım. Kaçtı lan bunlar? İki. Hey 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 hey.
Çekil abi çekil. Çekil, acımı çıkarıyorum. Kaç aydır yapamıyorum.
<laughs> Kimden acını çıkarıyorsun?
<chuckles> Faşistler.
Şu arabaları bir default'u çakalım ya. Bence onun bir temiz.
Abi bu araba çok hızlı ya.
Ne yapacağız şimdi? Girdik, diken üstündeyim şu an.
<chuckles> Ne bileyim abi.
Utku bize yön ver.
Her şey kapalı değil mi? Bir şey gösterilecek bir şey yok zaten yani. Göz...
Ya bir şey yok.
Heh, tamam.
Bak bak. Şş. Burayı hatırladınız mı? Bu şey değil mi? Altan'ın evinin orası.
Aynen abi.
Ha aynen aynen evet orası. Orası.
Bak.
Biz orada Ayren'i vurmuştuk.
Bak bunları geliştirdik. Bunlar bitti artık. Böyle şeyler. Dedik yani bokunu çıkartacağız diye. Çok da iyi bir mapper'ımız var şimdi. Ufak ufak hayatı canlandırıyoruz yani şeyi, şehri. Interior olayını artık sevmediğimiz için. Kafanın, kafanın üstünü gördünüz mü? Ha bunlar yenilik değil yani. Bunlar sadece küçük mecbur gösteriyor, gözüküyor.
Çok tatlı detaylar.
Bu, ya bunu yapmak zorundaydık çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Biri me do komutu yazdığında bazı sazan R P G arkadaşlarımız hey sana diyorum falan diyor. Adam orada me do kasıyor amına koyayım. Bir dur amına koyayım diye yazıyor.
El ayağı titriyor komut yazıyor.
El ayağı titriyor orada. O yüzden şey yaptık. Bu arada benim üç bin doksanda oyun çok değişti. Ve bende grafik paketi yok. Var mı lan? Yok yok. Bende grafik paketi yok abi.
Yok abi sende yok. Evet sende yok. Oyun çok değişik gözüküyor sende.
Yani çok değiş, farklı gözükmüyordur da. Bir grafikler bir güzel yani. Öz, özledik ama biliyor musun? Ufak ufak özlüyoruz. Şimdi Wipe da geleceği için roller coşacak çünkü para yok millette. Herkes paraya abanacak şeylerine. Kaç ay özledik? Dört ay oldu değil mi? Üç, üç buçuk ay falan oldu.
Ben evime gideyim kardeşim. Ben evime gideyim de.
Özlüyor insan ya.
Öyle yani şimdi bir gün sen Fulun'dan <laughs> amına koyayım ben aranıyormuşum gibi ne peşimdesin lan. Tipe bak oradan beni izliyor.
Abi ben yine senden şu evi ses şey yapıyorum, kontrol ediyorum da.
Tam bir... He.
Aynen.
Abi üst yön tuşuna baksana, bir şeye bakacağım. Neye bakacağım?
Neye üst ne?
Şeye diyor, üst yön dedi F bire bas, telefonu aç diyor. Ne? Basayım mı telefona?
Basma.
Bir şey oğlum, o, zaten o halini gösterdik ki biz. Yani için detayını bilemez de normal şeyi bilir.
Ben bilmirem. Şey, bir mesajlaşma testi vardı abi hatırladın mı?
Hayır hayır onu açmam. Onu açmam.
Orayı açma. Orayı açma.
O yüzden açma işte.
Orayı açmam. Onlar güzel özellikler.
O yüzden açma.
Onları hiç açmayalım, gerek yok.
Evet, evet. Hiç açma, başın da belaya girmesin.
Ha bir de Twitch'ten de banlanırım.
Evet.
Şimdi boktan tarafı o. Page mi o? Yak lan.
Aslında banlanmazsın çünkü özellik var.
Çünkü, e, öz, özellik var ya.
Eee,
Ya
Şşş.
Ya chat şu an şunu anlamıyor. Çok üzülüyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Yok yok, bazı beyin nöronları ölmemişler var, anlamışlardır.
Yok oğlum onunla alakası yok. Olayı bilmiyorsa orayı anlamaz yani.
Onu demiyor.
Boş ver.
Bilmiyorsan ben hani bir şansım olmazdı bence.
Yani aynen aynen imkansızmış.
Yo Utku abi söyledi ki diyor oğlum.
Herkesinki ölmüş.
Söylemiş Utku. Ya bunlar öyle çok
Neyi söyledi ya?
Söylemiş ya.
manyak özel. Ya arkadaşlar bizim amacımız server, bakın. Şunu sanmayın. Server dönüşünde tamamen altyapısı ve bütün scriptleri değişmiş olarak gelmiyor. Öyle bir şey yok. Biz e, hem optimizasyonu yapıyoruz hem de e, bazı bu süreçte sıkıntı yaşadığımız scriptleri elere, eleyerek yeniden yazıyoruz. Yani ana komple mod falan değişmedi. Öyle düşünmeyin. Zaten iki ay hiç bakmadık bile sunucuya oğlum. Yorulduk bıraktık yani. Sonra başladık.
Merhaba Saruhan.
Sus lan bak çöz. Hoodie'm nasıl? Ha sansürü zaten yapmış oğlum. Ne tribe sokuyorsunuz o zaman?
Slow artık kapatabilirsiniz. Saat gecenin kaçı? beşi amına koyayım ya. Yayında adam kalmadı ki. Abi kastırmaz mı o kadar ev yan yana işlerinde? Yak ya kastırmaz. Mobilya oğlum bu şey.
Mesela benim duruma göre çok kasıyor. Ben hemen testini yapayım abi sana. Şu an hiçbir F P S düşüşüm yok.
Düşmez. Oğlum yeter lan polisleri öldürdünüz. Amına koduklarım. <laughs>
Rus karakterim yüklü olsaydı onunla gelirdim.
on beş K ha pardon on beş K varsa son fazlaymış. Ama abone o kadar yoktur belki. Aboneler bir artı bir yazın bakayım kaç kişi var abonelerde. Şöyle ben chat'in kasmasından anlıyorum. Yardır bir artı bir spamla. Oha bayağı kişi varmış lan, kasıyor gene.
Birçoğunun şu an salyası akarak ekrana bakıyor oyundan sonra yani. Toparlanamayanlar daha yüksek.
Özlendi ya. İşte mesleklere çok ciddi giriştik. Ondan sonra ekonomiyle ilgili bir takım kararlar aldık. Sürpriz şeyler var. Ee, onları söylemeyeyim. Hem illegal için hem legal için. Ondan sonracığıma. E zaten o altmış dört üstü oynama hayali gerçekleşti. En çok bizi zorlayan e, bir yerde çok şu an sıkıntıdayız. Onu söylemeyeceğim. O güzel bir sistem. E, onu da başarabilirsek ki bence başarırız. Utku zaten canavar o konuda. E, o da olursa tadından yenmez. Ama bunlar hep test meselesi. Yani şu an biz dört kişi, beş kişi, on kişi neyse girip test edemiyoruz. Sunucuda gerçekten yüz elli kişinin, iki yüz kişinin olması gerekiyor. Bazı şeyleri görebilmek için. Onları da bu hafta, yani bu aralar çözeceğiz. Bağışım hala gelmedi. Gel, gelmiştir o ya. Sıra olmayacak mı? Bence sıra olacak. Sıra olsun da. Olmasa da problem değil. Benim hedefim yedi yirmi dört bu sunucuda e, yani en ölü saatte bile elli altmış kişinin, yetmiş kişinin oynaması. Akşam sıra illaki olacak. E, çünkü hatırlarsınız eskiden altmış dördün üstünde oynarken sıra olmuyordu. Milletin götü kalkmıştı. Nasılsa girebiliyoruz diye oynamıyorlardı. altmış dörde çekince ana baba günü oluyordu server. Bir de A F K'lar çıkıyordu.
Ee, ben whitelist almaktan korkmayacağım yani.
Akşam girelim.
Sıra olsun, yeni insanlar olsun, sürekli senkron olsun. Bir gün oynayabilen o gün oynayam, ertesi gün oynayamasın, bana ne. Yeni insanlar yeni roller demek. Yeni yetenekler demek. O yüzden biraz o konuda NoPixel kafasına girmek istiyorum. Mesela NoPixel altmış yetmiş kişilik bir server ama belki de bin tane, iki bin tane whitelistleri var. Ee, bir gün rol yaptığın adamı ertesi gün göremeyebiliyorsun ama yeni insanlarla tanışıyorsun. Bu sefer de bu sezon onu deneyelim istedim. Ee, bakacağız. Abi şimdi bu V iki mi? Yok, bu V iki değil. Bu revize yani bizim standart modun devamı. V iki diye vurguladığımız başka bir altyapıydı. O da güzel gidiyor. Du durdurduk. Yani gerek yok. Niye zorluyoruz ki? Evet yani gene Eightborn olayı scriptler bir yana, scriptler değil, hikayesi, adminlerin rol paslaması. Ya bizim Eightborn her zaman şey oldu abi, rol oldu yani hani ve öyle de devam edecek. Ama bu sezon daha güzel, daha yaratıcı roller, daha eğlenceli, daha heyecanlı. Yani o zamanın vodka tadı, zamanın işte Saruhan'ın o diğer baronun varoluşuyla yaşadığı şeyler olsun, diğerleri olsun. Yani çok değişik e, kafalara girdik. Olay scripting belki şu an ama asıl olay sorunsuz çok kişiyle çok güzel roller çevirmek. Ya bizi Eightborn yapan o oldu hep yani. Hiçbir zaman scriptlerimizi öne atıp da o ö, ö, ö falan yapmadık. Yapmışızdır belki ama o da böyle ekstrem diye değil. Annoslar katılacak mı? Vallahi onlar hep söylüyor bana zaman. Diren falan oynamıştı. Toplu halde girmek istiyoruz dediler. Gelsinler oynasınlar abi, başvurularını yaparlar girerler. Ne zaman kapatacaksın abi? Peki bu ekonominin sıfırlanması wipe'lar role nasıl yansıyacak? Ona bir formül bulduk. Böyle bir eskizini çalıştık onun. Ya sorgulama kısmı da var onun. Önemli değil yani. Hani ben şeyi düşündüm. Kalkıp da komple dünyaya, şehre reset atıp Saru'yu öldürüp diğer tüm bildiğiniz tüm karakterlerin yok olduğunu düşünün. Yeni karakterlerle geldiğimizi düşünün. Onu da istemedim. Çünkü kalıplaşmış ve gerçekten izlemesini, görmesini, ne bileyim yaşamasını istediğimiz çok karakter var. Görmek istediğimiz, yaşasın dediğimiz. Onu iptal etmedik. O yüzden ekonomi wipe attık yani.
Bir de abi mesela şey yapsam bile, hani, karakterleri sıfırlayın desem bile kimisinin içinde kalan o karakterleri adam oynamak için aynı karakterin değişiğini de açmak isteyebilir.
Evet, onu da yapacak
O da
Aynen aynen.
yani.
daha tatsız olur yani. O olacağına, hani, böyle olsun bence.